Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerim var size, yine muhteşem e, görüntülerle geldim magazin turu olarak. Evet, e, Sıla Türkoğlu'ndan az önce, birkaç saniye bundan önce muhteşem bir paylaşım geldi. No drama please diye bir paylaşım yazılıyla e, Sıla Türkoğlu'ndan kendi hesabında paylaşıldı story bölmesinde. Ben de istedim e, bir an önce sizlere bu paylaşımı paylaşım kendi kanalımda. Evet, e, muhteşem güzel e, dizi Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu Kız, Sıla Türkoğlu'ndan her an muhteşem paylaşımlar geliyor. Lütfen siz de kanalıma abone olup beğenmeyi, videolarımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İzlemeye devam edin.